Bu milletin artık kendisi suçluların cezasını çekmesine tarih boyunca belki de hiç bu kadar hazır olmamıştı. Türkiye toplumu, bu vatandaşlar, bu ülkemin güzel insanları artık hak edenin cezasının alma vaktinin geldiğini düşünüyor.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be. Yükümüz çok ağır, varsın olsun be. Halimizi bir tek Allah bilsin be.
Bu devlette artık hırsızlık yapanın kolunun gitmesine hazır.
Ben varım yanında, yalnız değilsin.
Artık bu millet üç yaşındaki bir kız çocuğuna tecavüz eden namussuzun kellesini Taksim Meydanı'nda kesmeye hazır.
Önümüzde dağlar, düşmanlar eğilsin. Ben varım yanında, yalnız değilsin.
Artık bu millet cinayet işleyenlerin, haksız yere birini öldürenin Taksim Meydanı'nda kellesini almaya hazır.
Önümüzde dağlar, düşmanlar eğilsin. Ben varım yanında, yalnız değilsin.
Artık bu millet, bu millete, bu devlete ihanet edenlerin kellesini Taksim Meydanı'nda almasına hazır. Bu millet tarih boyunca hiç bu kadar belki de hazır olmamıştı namussuzların ceza almasına. Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Adalet Bakanım, bu Türkiye'de karar vericiler size sesleniyorum. Bu millet hazır, siz mi hazır değilsiniz? Bu kadar namussuzluk, bu kadar ahlaksızlık, bu kadar olur orta cinayetler işleniyor, çocuklara tecavüz ediliyor, hanımefendiler haksız yere katlediliyor, İsteyen istediği gibi bir insanın hayatına son veriyor.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be.
Ama ne yazık ki bunu yapanlar elini kolunu sallayarak geziyor.
Yükümüz çok ağır, varsın olsun be. Halimizi bir tek Allah bilsin be.
Buradan size sesleniyorum.
Ben varım yanında, yalnız değilsin.
Artık bu devlette çok şeyin değişme vakti gelmedi mi? Artık Allah'ın emrettiği kanunları uygulama vakti gelmedi mi?
Önümüzde dağlar, düşmanlar eğilsin. Ben varım yanında, yalnız değilsin.
Artık kısasa kısas yapma vakti gelmedi mi? Üç yaşındaki çocuğa tecavüz eden namussuzun kellesini alma vakti gelmedi mi?
Önümüzde dağlar, düşmanlar eğilsin. Ben varım yanında, yalnız değilsin.
Çalanın, çırpanın, bu devletin malına göz dikenin en ağır şekilde cezalandırma vakti gelmedi mi? Hainlik yapanın, devletini, milletini, namusunu satanın, ülkenin toprakları hakkında propaganda yapanın kellesini Taksim Meydanı'nda alma vakti gelmedi mi?